Evet değerli arkadaşlar, bugün 7. sınıfın 5. ünitesinin 3. konusunu çalışıyoruz. El-A'yad ed-Diniye, dini bayramlar konusu. Eidün bayram, a'yad bayramlar geliyor. El-Diniye, şu da sondaki nispet yasıdır. O din, diniye kelimesi de bu da bir şeye ait olduğunu gösteriyor. Bir şeye nispet edilmesini gösteriyor. O da dini bayramlar manasına geliyor. Eidül Edha, Kurban Bayramı. Zebhul edahi, kurban kesmek, zebha, boğazlama manasına gelmiş oluyor. Salatül Eid, Eid bayramdı, bayram namazı. Takbilül yed, el öpme manasına gelmiş oluyor. El muayede, bayramlaşma, Eid muayede, bayramlaşma anlamına geliyor. Melabisül eidiyat, o da bayramlık elbiseler. Melabis elbiseydi. Cemul mülebbesat, o da şeker toplama. O şeker bayramdaki toplanan şeyler manasına geliyor. Tatlı bir şeyler toplama. Eidül Fitr, bayram, Ramazan bayramı. Ziyaret-ül akarib, akarib akraba manasına geliyor. Çoğulu olmuş oluyor. Akraba, akarib. Ziyarette bizdeki aynı kelime. O da nedir? Akraba ziyareti şeklinde biz bu ifadeyi kullanmış olabiliriz. Burada arkadaşlar bir kelimemiz var. Lizalike, bundan dolayı manasına geliyor. El cevvu harun, birkaç örnek vermek gerekirse. El cevvu harun, hava sıcaktır. Ve lidalike, bundan dolayı zehebna, biz gittik, ile sibaha, yüzmeye gittik. Teahhartu an, ikisi beraber kullanılır genelde. Teahhartu anil amel, işe geç kaldım. Ve lidalike, bundan dolayı rakiptü ücü seyyarete ucra. Ücretli taksi tuttum. Ticari taksi tuttum. Taksiye bindim. Yani işe geç kaldım. Bundan dolayı ücretli taksi tuttum şeklinde bu ve lizalike ifadesini bizler kullanmış oluruz. Bir parçamız var. Adatül a'yadi diniye, dini bayramların adetleri, gelenekleri şeklinde. El bintü kız çocuğu, el ummu de anne olarak iki kişi arasında geçen bir diyalog. Ya ümmi, anneciğim, kem adedel a'yadid diniye indena. Bizim kaç tane dini bayramımız var diyor. İndena yanında manasına gelir fakat bizde, biz bunu tercüme ederken bizim kaç tane dini bayramımız vardır şeklinde söyleriz. Kem ifadesi kaç manasına geliyordu. İndena idani ya ibneti. Ey kızım, bizim iki tane Dini bayramımız vardır. El evvel, birincisi el-İdül Fitr, İdül Fitr, Ramazan bayramı ve thani, ikincisi İdül Edha, o da Kurban bayramıdır. Ya ümmi, anneciğim, keyfe kânetil a'yâdü diniye ve ente sagira? Sen küçükken dini bayramlar nasıldı? Yani sizin eski bayramlar diyoruz ya, eski bayramlar nasıl geçerdi? Künna, biz nestaygizu mübekkiran fi sabahil idi. Bayram sabahında biz erkenden, erken mübekkira, erkenden kalkardık. İstaygaza uyanmak manasına geliyor. Ve nelbesül melabisel cedide, ve yeni elbiselerimizi bizler giyerdik. Ve yesebu ebi ve ahi li salatil idi. Babam ve erkek kardeşim bayram namazına giderlerdi. Ve ba'dehe, bayram namazından sonra nukabbilu yedel ebi vel ummi, babamın ve annemin elini bizler öperdik. Nukabbil, kabbele öpmek manasını biraz önce geçmişti. Ve yu'tina ebi nukuden. Ata vermek manasına geliyor. Ebi babam, nukuden para manasına geliyor. Babam bizlere bayram harçlığı verirdi. Ve eydan, ve yine bizler nezuru ciranine, ciran komşu manasına geliyor. Komşularımızı ve garibene, akrabalarımızı ziyaret ederdik. Zâre yezuru, nezuru, biz ziyaret ederdik. Ve necme'u minhum mülebbesat. Necma'a, cema, camiden aklınıza kalabilir. Toplamak, biz toplardık minhum. O akrabalardan, komşulardan, mahallemizden ne? Mülebbesat, şekerdir. Bayramlık bir takım hediyeler toplar idik. Ya Ebi, ey babacığım, kem rekate salatil id? Bayram namazı kaç rekattır? Baba diyor ki rekaten, rekatün, rekaten, bu elif nun iki manasına geliyordu. İki rekattır. Ve ba'de salati idil edha mâzen nef'al. Peki Kurban Bayramı namazından sonra mâzen nef'al, ne yapacağız? Bu ifade önemlidir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Mâzen nef'al, ne yapacağız, ne yaparız gibi bunun sürekli kullanılabilecek bir ifadedir. Ba'de salati idil edha, bayram, Kurban Bayramı namazından sonra nezhebu ilel kariye. Kariye köy, Medine şehir, kariye köy manasına geliyor. Köye gideriz. Ve nezhebul udhiyye, kurbanlık hayvanımızı keseriz. Ve nukassimuha ila selati kıta'in. O kurbanımızı biz kıta parça manasına geliyor. Selas 3. Kasseme kısım kısım ayırmaktan aklımıza gelsin. Biz onu O kurbanı 3 taksim yaparız ve nüvezzi'u kısmen minha, ondan bir parçasında ne yaparız? İhtiyaç sahibi olan fakirlere dağıtmış oluruz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadar. İnşallah bir dahaki derste görüşmek üzere.